Arkadaşlar selamlar. İnşallah sesi duyuyorsunuzdur. Ben çok yakından duyuyorum sesi. Size de geliyordur inşallah. İşte Murat Öz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kendisi burada yeni bir arazi satın aldı. Fevziye'deki araziyi daha önce size göstermiştim. Daha doğrusu göstermemiştim ama bilgisini vermiştik daha önceki canlı yayında. Oradan 4000 ne kadardı orası?
4,5 dönüm.
4,5 dönüm bir arazi satın almıştı. İçinde portakal, limon ve nar ağaçları vardı. Şimdi size Murat Öz'ün yeni aldığı araziyi göstereceğim. İçerisinde harika portakal ağaçları var. Kendisi burayı birkaç gün önce satın aldı. Şimdi arkadaşlar buradan başlıyor, şu taştan. Birazdan göstereceğim. Şurada bir işaret daha var.
20 yıllık yukarıdan da çekelim.
Evet. Buraya kadar. Buradan devam edeceğiz. Evet, burada bitiyor. Buradan sonrası başka birisinin arazisi. Şu sarı şeritten tekrar geldiğimiz yola kadar Murat'ın yeni arazisi arkadaşlar. Bu da üst yoldan görünüşü. Şu küçük bodur portakallar da arazinin içerisinde. Çok güzel bir yerde, iki sokağın arasında tam iki tarafından da yol geçiyor. Şimdi sizi bir aşağıya götürüp dere kenarından manzaraları göstereceğim. Ama önce araziyle ilgili fiyatları kaça aldı, ne kadar dönüm onu Murat'a bir soralım. Abi burası şimdi kaç dönüm?
Burası 576 metrekare.
576 metrekare.
Burası imarlı arsa.
Ev yapabiliyorsun içine.
Ev yapabiliyorum. 115 metrekare tabanlı, 2 kat 230 metrekare ev yapımı müsaittir.
Burası evet.
Evet.
Fiyatı?
500.000 TL'ye aldım.
Fiyatı. <laughs>
Arkadaşlar 500.000 TL verdim.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı, inşallah hayırlı olur. Dediğim gibi burada fiyatlar böyle.
Biraz yüksek ama ev yapabileceğiniz arazi evet.
İmarlı arsalar, imarlı arsalar bu fiyatlarda gidiyor. 500 bin lira, 600 bin lira. Ya biz araştırdık, etütünü yaptık. Benden size tavsiye, araştırın.
Gezin, kendinizi vaktinizi ayırın. Ondan sonra karar verin derim.
Aslında onu söyleyecektim biliyor musunuz?
Evet.
Yani ne tavsiye edersin? Gelmek isteyen, buradan yer sahibi olmak isteyen, arazi, tarla, ev sahibi olmak isteyenlere ne tavsiye edersin diye soracaktım. Cevap verdin. Daha da detaylandırabilir misin onu abi ya?
Detaylandırayım. Eğer ciddi bir alıcıları varsa, almak istiyorlarsa, burada gerçekten bir evim, bir bahçem olsun diyorlarsa, burada bir huzurlu bir yaşam istiyorlarsa, en az 15 günlük kendilerine bir zaman ayırıp, hanımıyla, çocuklarıyla buraya gelip bir yerde kalıp araştırmaya
Dikili ağacım olsun. Evet, evet, evet. Başlasınlar.
başlasınlar. Fiyatlarının acele etmesinler alırken. Araştırsınlar, çok araştırsınlar. Çünkü fiyat aralıkları 400 binden başlıyor, 1 milyona kadar gidiyor, 1 milyon üzerine gidiyor. Dediğim gibi fiyatlar tutturabildiğine gidiyor.
O yüzden iyi araştırmak lazım.
O yüzden araştırmak lazım. Para kolayla kazanılmıyor.
Tabii ki kimse kolay kazanmıyor.
Yani onun için benden tavsiye, lütfen rica ediyorum. Öyle kulaktan duymalarla, söylemlerle, Ali abi yok bana arsa bakar mısınız? Yok şuraya bakabilir misiniz? Demektense kendiniz gelip birebir görüp ilk önce içinize sinmesi lazım. Ben burayı alırsam, ben bunu böyle yaparsam, şöyle yaparsam huzurlu yaşayabilir miyim?
Kesinlikle evet.
Yaşamam. Bak, duyuyorsunuz köpek sesini.
Evet.
Biraz sonra sizi yuvarlak çayın aşağısına indireceğiz. 10 metre arazimizin alt tarafı. Biz karar verdik buraya. Burada biz bir huzurlu bir ev kendimize yapmayı düşünüyoruz. Bir önceki tarlamızı da limon bahçesi, portakal bahçesi olarak düşündük.
Gel şöyle yavaş yavaş da yürüyelim. Evet.
Buraya da yerleşmeyi düşünüyoruz ileride.
Hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı olur. Dediğim gibi kararınızı kendiniz verin. Kulaktan duymalarla kararınızı vermeyin.
Evet, kısaca onu söyleyebiliriz.
Evet.
Kimsenin ne dediğini umursamayın.
Kimseye aldanmayın.
Kendiniz gelin, bakın, beğenin ve araştırın.
Evet. Evet. Ya içinize sinmesi lazım. İçinize sinmediği zaman almayın derim.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle, evet.
Kararınızı öyle verin. Ben öyle yaptım.
Yani bir yer almak için almış olmayın.
Aynen.
İlla bir yer alacaksınız diye ben burayı gördüm alayım değil de.
Ya yok. Ya etrafı gezmeleri lazım.
Evet, evet.
Görmeleri lazım. Biz burada yaşayabilir miyiz?
Doğru. Evet, doğru.
Burada huzur bulabilir miyiz? Çünkü yer değiştireceksiniz.
Aynen. Düzen değişecek.
Düzen değiştireceksiniz.
Evet, doğru.
Kolay değil.
Aynen.
Onun için rica ediyorum. Gerçekten söylüyorum. İçtenlikle söylüyorum. Araştırın öyle gelin. İçinize sinmesi lazım.
Kesinlikle doğru. Şimdi şu dere kenarına bir inelim mi?
Evet, yani arazimizden şu anda iniyoruz aşağı. Aşağı yukarı 50 metre veya 100 metre yok. Sesi de kulağımıza geliyor zaten yuvarlak şey. Beni en etkileyenlerden bir tanesi de oydu. Sabah kalktığım zaman o sesi duymak bize huzur verecek.
İnşallah.
İnşallah Allah'ın nasip ederse tabii. Öyle düşündük, öyle aldık. Ali abi.
Gel bakalım. Hayırlısı olsun inşallah ya. Allah utandırmasın.
Amin cümlemizi. Allah herkese güzellerini nasip etsin.
Hemen arazinin altından şöyle patika bir yol var. Bu patika yoldan. O çok güzelmiş gerçekten.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Evet.
Nasıl abi? <laughs> Harika değil mi?
Çok güzel, harika.
<laughs> Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Yani paha biçilmez bir güzellik, doğallık. Özellikle bu suyun sesi terapi gibi gerçekten. Ben çok çok sevdim abi burayı ya. Harika bir yer.
Bir de şöyle etrafı gözlürsen dağları, ormanları, otları etrafı.
Ya göstermeye gerek yok. Bu yetiyor abi zaten.
Yani.
Yani bunun üzerine ne olabilir ki?
Evet.
Şu güzelliğe bakar mısın? Burada sordun mu komşulara balık falan var mı burada? Var mıymış?
Ya onu soramadım. Zamanım olmadı.
Belki mutlaka vardır ya.
Ya illaki akar yerde balık olacağını tahmin ediyorum.
Balık o.
Ama
Evet vardır. Harika bir yer ya. Harika bir manzara.
sorarım yani.
Gerçekten harika bir manzara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten yer çok güzel. Çok yakınında. Bakın 20 metre yok arası. Çok yakınından bu şırıl şırıl akan dere geçiyor. Suyun sesi harika. Süper. Bayıldım. Tekrar söylüyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum. Bir de bir şey daha tekrarlayacağım.
Söyle abim.
İmkanı olan, gerçekten huzur aramak isteyen acelesin diyorum.
Evet. Evet.
Çünkü fiyatlar gerçekten gitten gide fiyatlar yükseliyor.
Yükseliyor. Yükseliyor. Doğru. Doğru, haklısın.
Bunu da not alarak bir yere kafanızın kenarına koyun.
Doğru, haklısın.
Evet.
Hadi tekrar gösterelim burayı, sonra çıkalım yukarıya. <laughs> Çok güzelmiş gerçekten. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi de yanımda değerli takipçilerimizden Yusuf abim var. Murat abinin yeni aldığı araziye onunla beraber geldik. O da birkaç gündür Muratlarla beraber bizi ziyarete geldiler sağ olsunlar. Birkaç gündür arkadaşlık ediyorlar. İşlerde bana yardım ediyorlar. Bugün de Murat'ın yeni arazisine bakmaya geldik. Abi hoş geldin önce.
Hoş bulduk.
Gördün çevreyi, araziyi gördün, dereyi gördün. Neler hissediyorsun, ne düşünüyorsun abi?
Muazzam bir yer. Çok güzel bir yer. Öncelikle Murat kardeşime hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah utandırmasın.
Amin, amin.
Ömrünün geri kalan yıllarında burada ailesiyle, torunlarıyla, çocuklarıyla güzel, huzurlu bir yaşam nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
Doğayı soracak olursa Ali, yani burası, yani Muğla <laughs> Ege bölgesi gerçekten çok bakir, güzel, havası güzel, ormanlık, portakal bahçeleri.
Biraz önce bir tane portakal kopardım, yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
Şu an aroması geliyor. Çok harika. Yani gerçekten insanlar öncelikle şunu bilmesi lazım.
Çok güzel.
Buraya gelirken yani burada güzel araştırma yapsın. Kendi bütçesine göre, bütçesi neyse ona göre yer var. Ama böyle bayağı ederinden fazla fiyat şişmiş yerlerde çoğunlukla.
Ne yazık ki.
Ben kendim yaşadım.
Ne yazık ki abi.
Yani 400 bin lira denilen yer, bir konuşalım, istişare yapalım dedikten sonra 2 gün sonra oranın 650 olması, daha sonra keza ay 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 artması. Yani burada dikkat edeceği yer kişiden, sahibinden yerler var. Kenarda, köşede kalmış da olsa var.
Güzel yerler var.
Çok güzel yerler var.
Evet.
Buranın Murat'ın Allah gönlüne göre versin. Hemen arkası çam, orman.
Evet doğru.
Güzel bir plato, dağ.
Evet harika ya.
Sağı solu yine portakal ağaçlarıyla dolu.
Dere yatağı.
Dere sanki nehir gibi akıyor.
<laughs> Yuvarlak çay deniyor abi buraya.
Ha, yukarısı 7 kilometre ilerisi.
Evet oradan geliyor. Evet.
Çok harika. Sen de bu durumda senin de katkın var. Yine diğer arkadaşların da katkısı var.
Ya benim hiçbir katkım yok ya. Sadece arkadaşlık edebilirim en fazla.
Nasıl katkın var? Heh.
Heh.
En azından senin gibi güzel bir insanla arkadaşlığı oldu geçen sene.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ben de bir videoda görmüştüm.
Evet.
Sonra devam etti ailecek görüşmeleriniz.
Evet.
Sonra burayı sevdirdin.
<laughs> Sağ olsun.
Sen sevdiriyorsun öncelikle, güzel insan. Yani ben, inan ben içimden geleni söylüyorum.
İnşallah bir işe yarıyoruzdur abi ya.
İçimden geldiği gibi konuşuyorum.
Teşekkür ederim abi.
Gerçekten güzel bir insansın.
Sağ ol abi.
Özü sözü güzel bir insansın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben bunu laf olsun diye söylemiyorum. Zaten takibimde, yorumlarda da yazıyorum.
Teşekkür ederim.
Allah herkesin işini rast getirsin.
Eyvallah abi, sağ ol. Amin, amin cümlemize.
Senin ne kadar doğal olduğunu ben biliyorum Ali'ciğim.
Eyvallah, eyvallah. Sağ ol.
Yine Allah razı olsun senden ve tüm arkadaşlardan.
Cümlemizden inşallah. Senin de bir arazi alıp buralarda emekli olduktan sonra buraya yerleşme planların vardı.
Vardı.
O planlar hakkında bize ufak tefek detaylar verebilir misin? En azından burada arazi bakan insanlar için. Neler söylemek istersin?
Şimdi şunu söylemek isterim. Herkes bütçesine göre hareket edecek.
Kesinlikle evet.
Şimdi ben emeklilikte bir birikimim vardır. O birikimin üstüne yine kredi çekerek aldıktan sonra yine kendimi huzursuz edeceğim. Ben kendim için söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Bütçemin yeteceği yere göre sadece bu Ege bölgesi olarak şart değil. Manisa olur, Trakya bölgesi olur, fark etmez. Yani bizim niyetlerimiz halis emeller üzerine olunca iyi niyete dönüşüyor.
İnşallah.
Mevlam da herkesin gönlüne göre versin. Ama buraya benim bütçem gün geçtikçe yetmediğini anladım. Kiracı olarak gelebilirim. Daha sonra yine yerleşeceksem.
O zaman da bir anlamı kalmıyor.
Tabii onun için yani buradaki yerler çok arttı.
Evet.
Benim bütçemi aşıyor.
Yani insanlar yani milyonların üstünde değerler bahşediyorlar. 1,5 milyon, 2 milyon, 5 dönüm, 7 dönüm, 10 dönüm yerlerden fiyat istiyorlar.
Ne yazık ki.
Ya para kolay kazanılmıyor ki herkeste de bu kadar para yok.
Doğru, doğru.
Onun için yani ilerleyen zamanlarda tabii bakacağım eğer ki bütçeye göre tabii ki.
Fırsat kollayacağım diyorsun. Denk gelirse bütçeme göre alacağım. Eğer denk gelmezse de başka yer olur. Burası illaki Muğla şart değil, başka bir yer olur diyorsun.
Tabii ve ben sadece tek başıma da olmaz. Birkaç arkadaşımla bir araya gelerek müşterek tapuyla da sonuçta hiç kimse öbür tarafa bir şey götürmüyor.
İnşallah. Hayırlısı. Evet.
Biz huzuru arıyoruz.
Doğru.
Entrikaların peşinde değiliz. Güzel işlerin peşindeyiz.
Hayırlısı olsun o yüzden. İnşallah abi.
Huzuru arayıp huzuru bulmak istiyoruz. Çünkü gelip geçeceğiz Ali.
Doğru.
Fani bir dünyada yaşıyoruz. Bu.
Ağzına sağlık abi.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi de Abdullah'la beraberiz. Abdullah kim biliyor musunuz? Abdullah Murat'ın oğlu, büyük oğlu.
Evet.
İki çocuğu daha var. Bir kız, bir de küçük Ömer var.
Aynen.
Onlara da buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim.
Selamünaleyküm.
Şimdi Abdullah, kaç gündür buradasın?
Efendim abi. Abi yaklaşık cumartesiden beri buradayım.
Yani 3-5 gündür buradasın.
Aynen abi.
Nasıl buldun buraları, sevdin mi?
Abi vallahi cennet gibi yer. Yemin ediyorum.
Güzel değil mi?
Aynen abi.
Peki,
Türkiye'yi böyle hiç tanımamıştım. Karabük'ten geliyorum kendim.
evet.
Karabük baya bir değişik buranın.
Burada da.
Kültürü değişik.
Evet.
Havası değişik.
Evet.
Ay, Nisan'dayız. Havaya bakın.
<laughs> Kısa.
Tişörtle geziyorum. Almanya'da -9 derece.
Peki 5 gündür burada babanla dolaşıyorsun, geziyorsun. En çok nereyi sevdin?
En çok şahsen ben Fethiye'yi sevdim abi. Fethiye'yi gezdim.
Fethiye'yi sevdin. Evet.
Ama buranın ortamı köy ortamı.
Heh, evet.
Aynen. Tam doğal.
Doğallık, yeşillik olarak
Portakal olsun, limon olsun, yumurta olsun, yani her şey. Ne bulduk köyde ne buldu şey yani.
her şey doğal ha?
Evet abi.
Köydekiler gibi doğal.
Evet abi.
Peki yeni babanın yeni arazisi hakkında ne düşünüyorsun?
Abi vallahi şu an aldığımızı bile inanamıyorum hala.
<laughs>
Öyle diyeyim. <laughs>
Dere nasıl?
Dere süper abi. Oraya bir mangal yeri yapmamız lazım.
<laughs> Mangal İşte bakın Türkler hemen mangal.
Kahvaltılık yeri, evet. Aynen abi.
<laughs> Peki şimdi biz burada konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sen de burayı çok sevdiğini söylüyorsun.
Aynen abi.
Senin mutlaka Almanya'da arkadaşların, tanıdıkların, akrabaların var. Onlara da burayla ilgili bilgiler ver ama senden ricam Almanca ver.
Tamam abi.
Almanca buraya geldiğinden beri neler yaşadın, nelerle karşılaştın, etrafı sevdin mi, en çok nereyi sevdin? Onları bir de Almanca anlat.
So Leute, ich komme auf jeden Fall aus Deutschland, aus Bonn. Und zwar, ich bin seit 2017 das erste Mal hier. Allgemein das erste Mal hier in ismi neydi buranın abi? Ortaca mı?
Burası Beyobası.
Beyobası. Beyobası, aynen. Das erste Mal bin ich hier und Wie soll ich sagen, das ist eigentlich nicht zu vergleichen wie Istanbul, Ankara oder wo ich herkomme, Karabük. Hier ist es ganz anders. Es ist wie Malediven. Malediven für Leute, die in Europa allgemein in der Nähe von Türkei leben.
Neler anlattın? <laughs>
Abi burası Malediven'e yakın bir şehir gibi gözüktüğünü anlattım. Ona yakın abi.
Güzel. Genel olarak burayı çok sevdin.
Sevdim abi.
İnşallah babam buraya ev yaptığında da sık sık gelip geleceksiniz artık.
İnşallah geliriz. Seni de ziyaret etmeye geliriz abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de abim.
Sık sık görmek istiyoruz seni artık.
İnşallah abi. Görüşürüz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Evet arkadaşlar. Murat, Abdullah, Yusuf abi ve ben bugün Murat'ın yeni aldığı arazideydik. Size buradan etrafı gösterdik, doğayı gösterdik, yuvarlak çayı gösterdik ve arazi fiyatları hakkında genel olarak ufak tefek bilgiler vermeye çalıştık. Tecrübelerimizi aktarmaya çalıştık. Umarım birilerinin işine yarar. Çok verimli bir video olmuştur. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.